How is it going? Huh? Huh? <laughs> Yep. They should also work. I mean, they shouldn't stay.
Orada hocam iki tane şey var. Ayrı ayrı böyle girmeler var. Yani yine kütüphane.
İstiyor musun? Vallahi istiyorlar aşağıya. Sen yeter mi?
Sì, qua è tutto, vedi che è tutto.
Un po' di polvere nel naso.
È quello che vi hai dato?
Sì. E viene da qua.
Bizim bu seneki hedefimiz aslında çok böyle spesifik ya da nokta atış yapabileceğimiz yerlerde çalışmak. Bunlardan birincisi hemen şu arkamda gördüğünüz alanda. Geçen sene biliyorsunuz Kültepe'de ilk defa arslan kemikleri çıkmıştı. Ve bu arslan kemikleri sadece arslan kemikleri değil, yanında koyun kemiği de var, hayvan kemiği, çeşitli hayvan kemikleri de var. Bunlar bir konteks içinde, yani bir özel alan içinde toplu olarak ele geçirilmişti. Bunların açıkçası burada ne işi var? Geçen sene kazılarımız yarım kaldı, sezon bittiği için, havalar soğuduğu için. Bunların burada neden bulunduğunu anlamaya çalışıyoruz. Burası çok özel bir yapı. Aslında yapının biz şimdi bodrum katını kazıyoruz. Üst yapı geç dönemlerde tahrip edilmiş fakat toprak altında kaldığı için bu bodrum katı korunmuş. İçinde daha önce 2015 yılında yaptığımız kazılarda 4 tane büyük, insan boyundan büyük küp ile karşılaşmıştık. Şimdi o alanı genişlettik geçen sene ve işte ilginç olan o hayvan kemikleri, büyük hayvan kemiklerini bulduk. Bu sene de yine aynı alanda yaptığımız çalışmalarda aslında o 4 küp dediğimiz yerde daha fazla sayıda küpün olduğunu, maalesef tabii ki o eski zamanlarda üst yapıları kırılmış, tahrip edilmiş ama en azından tabanları yerinde. Aşağı yukarı şu ana kadar 7-8 tane küp yine o bina içinde duruyor. Ve bunların tabii ki gayet doğal olarak içindeki toprak kalıntılarından da biz ya da toprak kalıntıları içindeki malzemeden de niçin kullanıldığını tespit etmeye çalışacağız. Bu küpler biraz değerli küpler, şöyle değerli küpler tamir edilmiş, zamanında kırılmış kurşun kenetlerle tamir edilmiş büyük küpler ki onların bir de başka bir özelliği daha var. Üzerlerinde kabartma bezemeler var. Böyle çeşitli sahneler bezenmiş. Yani özel bir alan olduğunu bize bunlar gösteriyor. Bu birinci hedefimiz. Yani burada ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında gayet doğal olarak bizim 10 senedir yaklaşık olarak sürdürmekte olduğumuz eski Tunç Çağı dediğimiz, hani bu Kültepe'ye gelen Asurlu tüccarlardan yaklaşık 500 yıl öncesine ait yapılar var. Daha da eskisi var ama özellikle bu 500 yıl önceki yapılar Oldukça büyük anıtsal yapılar. Bunlar bize o dönemde de, yani Asurlardan 500 yıl öncesinde de Kültepe'nin önemli bir yer olduğunu göstermesi açısından son derece önemli. O yapıların devamını ve o yapılarda yine bizim bulduğumuz 100'den fazla idolün çıktığı bir bölüm vardı. Onun devamını kazmaya niyetliyiz bu sene. Tabii ki yavaş yavaş zamanla bu şeyler gelişecek. Nasıl olsa bütün yıl boyunca buradayız. İnşallah havalar müsaade ettiği oranda bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Kazı ekibimiz geniş, açıkçası Türkiye'deki hani en geniş heyetlerden bir tanesi. Tabii bu heyette gelen insanlar herkes aynı anda kazı yapmıyor. Çeşitli projeler yapıyoruz. Örnek olarak antropolojik, yani insanlarla ilgili, insan iskeletleriyle ilgili çalışmalar. Yine aynı şekilde hayvanlarla ilgili, o dönemde yaşamış hayvanları işte anlamaya, tanımaya çalışıyoruz. Bunların niçin kullanıldığını, hatta hayvan ekonomisine kadar gidecek sonuçlar çıkarmaya çalışıyoruz ki kazıda da gördüğünüz gibi şu anda bir yine sığır cinsi hayvanın iskeletini temizliyor arkadaşlarımız. Bunlar hep o eski çağlarda, yani günümüzden 4000 yıl öncesinde bu bölgenin açıkçası hem ekonomisini, hem florası dediğimiz bitki örtüsünü, hem de hayvan dokusunu anlamaya yönelik çalışmalara sebep oluyor, onlara yardımcı oluyor bu kazılar.
No, sicuramente.
Bildiğimden bir sürü var.
Allora, la situazione è questa.
Geliyor.
Cose di pecora, quindi probabilmente allargandosi ci sarà la concentrazione di diverse ossa animali, diverse porzioni. Sopra c'era un mattone rovesciato.